Birlikteyiz. Radyo Bilyoner'de e, Beşiktaş öz kaynak düzeninin, e, orada altyapı öz kaynak e, o kelimeyle alakalı söyleyeceklerim var benim de. E, bir yandan da Periskop uygulamamızı da başlattık. Şahsi Twitter hesabımdan Periskop üzerinden de Sayın e, Beşiktaş Altyapı Direktörü Emrah Bayraktar'la olan söyleşimizi takip edebilirsiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, önce şu elimdeki, hatta Periskop olduğu için buradan dinleyicilerimiz değil izleyicilerimize gösterelim. Buradan başlayalım. Çünkü bu bildiğimiz kadarıyla Türkiye'de bir ilk.
Evet.
Resimli futbol sözlüğü var efendim. Ee, resimli futbol sözlüğü ne demek? Ne işe yarar? Hocam bir anlatsın. Ben de sayfaları gezdikçe merak ettiklerimi sorayım.
Evet, e, biz futbolda en çok kullanılan iki yüz elli tane kelimeyi belirledik. Bu kelimeler içerisinde teknik kelimeler var, stadın içerisindeki kullanılan malzemeler var, antrenmanda kullanılanlar var, bir oyuncu antrenör arasında geçen, hakemle oyuncu arasında geçen diyaloglar var. Bunları belirleyerek bu iki yüz elli kelimeyi Türkçe İngilizce halinde e, resimli bir şekilde bir futbol sözlüğü haline getirdik. Bu Türkiye'de ilk defa yapılan bir şeydir. E, ve de bu yaptığımız e, sözlüğü ayrıca bütün Türkiye'deki e, futbol ailesiyle de paylaşıyoruz, amatör kulüplerle ve ulaşabildiği her yere ulaştırmaya çalışıyoruz. Bunu yapmamızdaki amacımız e, futbol, Beşiktaş futbol altyapısı olarak biliyorsunuz sene içerisinde birçok uluslararası organizasyona katılıyoruz.
Evet.
Ve de oyuncularımızın en azından müsabaka dahilinde geçen terimlerle ilgili hakemle konuşurken bir yazı tura atışında bile düşünürseniz bir İngilizce konuşması gerekiyor. Temel anlamda İngilizce ile ilgili, futbol dilindeki İngilizce ile ilgili kavramları resimli bir şekilde, akılda kalıcı bir şekilde öğrenmelerini amaçladık. Çünkü yani mevcut eğitim sistemimizde de biliyorsunuz antrenman ve okul, yani muazzam bir İngilizce konuşmalarını aslında kolay değil çocukların.
Evet.
Ama futbolda geçen, futbol dilinde geçen e, İngilizce kelimeleri hızlı bir şekilde öğrenmeleri adına böyle bir şey hazırladık ki aslında bence bir boyutu daha var. Türkiye'ye gelen yabancı futbolcular da bu resimli futbol sözlüğüyle hani Türkçe dilinde ifade etmek istedikleri futboldaki terimleri de kolayca öğrenebilirler.
Bazen o kültürel farklılık veya dil problemi nedeniyle kırmızı kart gören oyunculara tanıklık ettik mesela.
Evet.
Veya altyapıda siz, mesela az önce Uğur Boral telefonla bağlandı. Söyledi. Biz dedi futbolcu grubu olarak varoşlardan gelen insanlar olduğumuz için bazı şeyleri çok geç kavruyoruz dedi.
Evet. Doğru.
E, dil eğitimi de bunlardan biri.
Kesinlikle.
E, o yüzden en azından işte siz çok fazla uluslararası müsabakaya gidiyorsunuz. Altyapıdaki oyuncular da hakemin bir uyarısının ne olduğunu anlayabilip kendini artık toparlamak mı diyeyim, çeki düzen vereyim.
Kesinlikle. Evet.
Bu e, kitapçıkla beraber ki siz bunu amatör kulüplere de dağıtıyorsunuz.
Biz bunu bütün, hayır, hayır.
Sadece Beşiktaş için değil yani.
Biz bunu bütün, bütün Türkiye'ye dağıtıyoruz.
Harika.
E, tabii ki yani kendi oyuncularımızın gelişimi de çok önemli ama biz Aynı zamanda Türkiye'deki bütün futbol unsurlarının gelişimi, bütün amatörlerin gelişimiyle bizim de aslında daha ileriye gideceğimize inanan bir kulübüz. O yüzden hani sahip olduğumuz bilgiyi sadece kendimize saklamakla yetinmiyoruz ve bunu paylaşıyoruz. E, bu gördüğünüz yayın bizim çıkardığımız onuncu yayınımız. Bundan önce çıkardığımız dokuz yayın daha var. Aslında futbol altyapısı klasik anlamda işte genç oyuncuları antrene eden bir organizasyon olarak kabul görür.
Evet.
Ama biz sadece böyle değil, bununla beraber e, sahip olduğumuz bilgiyi de e, Türkiye'deki futbol ailesiyle paylaşmak adına yola çıktık ve bu yayınlarımızı da e, dediğim gibi Türkiye ile paylaşıyoruz.
Hocam e, bu arada dinleyicilerimize bir kez daha hatırlatalım. Telefon ve sosyal medya üzerinden bize sorularını gönderebilirler. dokuz yüz on iki on on dört telefon numaramız, dokuz yüz on iki on on dört sıfır iki yüz on iki alan koduyla birlikte. E, merak edenler için şöyle sorayım. Emrah Bayraktar e, kaç yıldır bu işin içerisindedir? Nereden gelmiştir? Şöyle bir dinleyicilerimiz sizi iyice tanısınlar istiyorum. Çünkü bizim en büyük problemlerimizden bir tanesi bugün e, belki Buca Spor'dan işte Erciyes'e, e, tabii ki Fenerbahçe'den Akhisar, herkesin teknik direktörünü ezbere biliyoruz.
Evet.
Ama daha değerli sizin gibi insanları çok fazla tanımıyorlar. O yüzden öyle oradan başlayarak bir yolculuğa çıkalım isterim.
Evet, ben aslında yani şuradan başlayayım. Darüşşafaka Lisesi mezunuyum ben.
Hı hı.
Benim için önemli bir e, aidiyet unsuru taşıdığı için Darüşşafakalılık. Oradan aslında başlayayım. E, amatör olarak Darüşşafaka'da yıllarca oyun oynadıktan sonra ben Beşiktaş'a transfer oldum ve Beşiktaş altyapısında futbol oynamaya başladım. E, e, zamanında Serpil Hamdi Tüzün, Serpil hocamız bizi Beşiktaş altyapısına almıştı ve iki yıl e, o zaman P A F e, Ligi'nde mücadele ettim.
Hı hı.
E, daha sonra e, işte klasik anlamda ciddi bir sakatlık yaşadım ilk profesyonel lig yılında. E, ondan sonra eğitim hayatım başladı. Marmara Üniversitesi, daha sonra Viyana Üniversitesi Spor Bilimleri okudum. Ve Türkiye'ye döner dönmez Galatasaray Kulübü'nde işe başladım. O zaman e, Fatih Terim'in e, desteğiyle ve yardımıyla Galatasaray altyapısı antrenörü oldum. Ee, orada dört yıl görev yaptım. En son Erik Gerets'in yardımcı antrenörlüğünü yaptım ve bir Türk, Türkiye şampiyonluğu yaşadık. Ee, ondan sonra sırasıyla Gaziantep, Ordu, Siirt, alt liglerde yardımcı antrenörlükler, teknik direktörlükler görevinde bulundum. Ee, Futbol Federasyonu'nda iki dönem görev yaptım. Hem Gençlik Geliştirme Program Direktörü, aynı zamanda antrenör eğitim yönetmeni olarak görevlerde bulundum. Ee, on beş yıldır futbol futbolun içerisinde antrenör olarak görev yapıyorum. Aslında UEFA antrenör eğitmeniyim. Ben bir tütorum. Futbol Federasyonu'ndan birçok kurslarında, farklı kurs seviyelerinde, pro lisans, A, B lisans seviyelerinde eğitmenlik görevlerinde bulundum. Beşiktaş görevinde iki bin on bir iki bin on iki sezonundan beri görev yapıyorum.
Daha ne olsun yani.
Evet, kısaca özetleyeceksek, evet, soruda böyle diyebilirim.
<laughs> Peki bir dinleyicimiz varmış. Sorusunu alalım hocam. Sonra devam edelim. Alo.
Alo, merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, Koray ben.
Buyurun Koray Bey.
Ee, hocam WhatsApp'ta da grupta. Daha az ama ileride çoğalacağız inşallah.
İnşallah sokak yorumcularımızdan hocam bizim adımıza program içeriğini takip edip e, incelemeler yapan ve birlikte programı yönettiğimiz isimlerden bir tanesi Koray Bey.
Birlikte
Koray Bey, Emrah hocamıza sorumuzu alalım.
Harika.
Size birlikte olmak gerçekten çok keyif verici. Hocamıza da hoş geldin diyorum yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, ben de bir Beşiktaşlıyım hocam. Ee, altyapı tabii ee, hani klişe cümle olacak ama çok önemli gerçekten. Bizim ülkemizde hak ettiği değeri görmediğini hepimiz biliyoruz ama ben sizinle alakalı birazcık böyle bir araştırma yaptığımda e, beni çok etkileyen bir e, hikayeyle karşılaştım. Sizin e, bir sporcunuzun ayağı döndüğü için e, Fulya Hastaneye tabii hem sponsor olduğu için hem daha yakın olduğu için sanırım e, gittiğinde başında beklemiştiniz çok uzunca bir süre.
Buyurun.
E, bu e, yapılması gerekenlerden ziyade içten gelerek yapılabilecek olan bir şey. Çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Sizin gibi insanlara e, çok fazla ihtiyacımız var. Ben e, bir şey sormak için aramadım aslında. Size teşekkür ederim.
Ama bu önemli bir önemli bir konu. Bize ciddi bir e, soru e, yönü verdiniz aslında Koray Bey. Teşekkür ederiz. E, bir oyuncu, altyapıdan bir oyuncunun sakatlandığı veya işte bir sağlık problemi yaşadığında e, Beşiktaş'ın altyapısının başındaki insan hastanede onunla beraber vakit geçirip onun başında bekliyor. Bu işin pede Evet, bu işin pedagojik bir tarafı var ve tabii ki insani bir boyutu var her şeyden evvel.
Saatlerce beklemiş abi.
E, bu boyutuyla alakalı soruya çevirip soralım Koray Bey. Çok teşekkürler, sağ olun.
Son olarak son olarak zaten e, çok güzel özetlediniz siz de. E, zaten bizim e, hani bir Beşiktaş olarak kendi adıma, camiam adına e, söylemem gerekirse bir taraftar olarak gerçekten bizim için e, bunlar başarılardan çok daha önemli. E, iyi insan olmak. Yani rahmetli başkanımızın da söylediği gibi insan olmadan iyi Beşiktaşlı olunmaz doğrultusunda. Başarınızın devamını diliyorum hocam. İnşallah önünüz açık olur. Sizin ve futbolcuların.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Evet hocam, bu çok teşekkürler Koray Bey.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Hocam bu önemli bir konu çünkü e, işte insana değiyorsunuz ve küçük çocuklara değiyorsunuz aslında.
Evet.
Yeri geliyor abileri, babaları oluyorsunuz işte.
Evet.
Bu, bu konuyla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Ya bu davranış sadece bana özgü bir davranış değil. Bizim altyapımızdaki tüm antrenörler aslında çalıştığımız çocukları kendi çocuğumuz gibi görüyoruz.
Hı hı.
Aileleri bize emanet ediyorlar. Tesislerde kalanlar var veya İstanbul'da olanlar var. E, belli bir süre sonra artık duygusal bağ geliştirmeye başlıyorsunuz. Ve e, bir aile babası olarak empati kurmaya da başlıyorsunuz. O yüzden hani e, herhangi bir çocuğun başına böyle istenmeyen bir ameliyatla ilgili, hastaneye gitmesiyle ilgili bir durum olduğu zaman tabii yani biz de bu durumla ilgili kaygılanıyoruz ve rahatsız oluyoruz. Yani ben veya diğer antrenörlerimiz yani mutlaka orada oluyoruz ve e, o çocuğumuza, o aileye destek olmak adına bulunuyoruz.
E, yani kardeşimiz de yani internette <laughs> nasıl böyle bir bilgiye ulaştı bilemiyorum.
Bu- Bulmuş iyi, iyi sokak yorumcularımız var bizim hocam.
E, yani evet, internet yani yani
Hocam şu şimdi e, bu ülkenin en büyük problemlerinden biri diye sorulduğunda şimdi sokağa çıksak yüz kişiye desek ki altyapı derler.
evet, altyapı der değil mi? Evet.
Ben altyapı kelimesine de karşı bir ismim, e, insanım. Siz de zaten öz kaynak ismini kullanıyorsunuz. Çünkü altyapı demek foseptik çukuru demek yani.
Evet.
E, ve pislikle a- e, isimlendirdiğimiz bir şey var.
Evet.
Gerçi em- em- elmas da zümrüt de yani o pisliğin içinden, çamurun içinden çıkıp gelir ama kavramda bile sıkıntı var.
Evet. Evet.
Sizce altyapı gerçekten bu kadar önemli mi? Garip bir soru olarak gelebilir ama altyapı bu kadar önemli mi? Yoksa e, başka bir görevi var ve biz onu mu kaçırıyoruz?
Ya işte yani çok uzun uzadıya konuşulacak bir konu yani altyapının önemsiz olduğunu söylemek mümkün değil. Ama yani artık bu e, biraz çok fazla basma kalıp ve klişe bir hal aldı.
Evet.
Yani herkes ama herkes futbolun içerisinde olan, dışında olan, yani altyapı çok önemli diyor. O cümleyi söyleyince biz sanki her şey tamam olmuş gibi, yani bir altını çiziyoruz, geçiyoruz.
Evet.
Ama altını doldurmayla ilgili yaptığımız hiçbir şey yok. Aslında basma kalıp fikirlerin dışında da bilgilerimiz yok. Yani ne yapılır bu işle ilgili altyapı çok önemli. İşte böyle birkaç on beş yaşında iyi topçu çıkar oynar falan.
Evet.
Yani böyle basma kalıp yirmi tane cümle var. Yani her belki mahalle arasındaki kahvehanede söylenen, herkesin bildiği. Ama biz bunlar üzerinden bütün e, Türkiye'deki oyuncu gelişimini yorumluyoruz. Aslında iş baktığınız zaman genele bu kadar kolay değil.
İş bayağı zor. Hocam böldüm, kusura bakmayın, bir dinleyicimiz daha varmış telefonda.
Evet.
Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler, buyursunlar.
Ee, ben Kerem İstanbul'dan.
Buyurun Kerem Bey.
Ee, ya benim bir iki sorum olacak altyapıyla ilgili hocamıza.
Hızlıca alalım hemen.
Ee, şey olarak, şimdi altyapıdan uzun yıllar futboluna futbolcu kazandıramıyoruz. Bunun sebebi ne acaba? İkincisi de altyapıdan eğitim verirken ya da futbolcu yetiştirirken, çünkü bazen e, alt liglerdeki maçları seyrediyorum. O on iki, on dört, on beş işte bazen televizyondan hakla verince izliyorum. Hep ikili mücadele en ufak dokunuşta kendini yere atıyorlar. Bunu acaba bunu değiştiremez miyiz?
Peki, çok teşekkür ediyoruz güzel sorularınız için Kerem Bey. Hemen hocamıza yöneltiyorum soruları.
Şimdi ikinci sorudan başlayalım.
Sağ olun. Hı hı.
Birinci aslında bayağı uzun uzadıya konuşacağımız bir konu.
Siz ikincisi için bayağı gayret ediyorsunuz, şahidim.
Yani şimdi biz Beşiktaş altyapısı olarak tabii bir mottomuz var aslında. Yani şerefinle oyna, hakkınla kazan.
Hı hı.
Ait, bize ait olmayan bir şeye elimizi uzatmıyoruz. Hak etmediğimiz bir şeyi kazanmak istemiyoruz. E, Bu konuyla ilgili oyuncularımıza ciddi eğitimler veriyoruz, uyarılar buluyoruz. Bizim felsefemizi anlatmaya çalışıyoruz. Yani Beşiktaş altyapısında bu şeye karşıyız. Ama Türkiye'de genel genelinde konuşuyorum. E, abileri ne yapıyor ki çocuklar ne yapsın?
Hani e, şimdi e, kolayca kendini yere bıraktığını söyledi e, burada arayan e, arkadaşımız.
Evet.
E, profesyonel takımlar seviyesinde Türkiye'de bu işler olmuyor mu? Bu çocuklar hangi nereyi izliyor?
Evet.
Nereyi örnek alıyorlar?
Hocam şöyle bir şey gördüm. Ee, mesela Demba Ba'nın bu şey secde gol sevinci çok meşhurdu.
Hı hı.
Ondan sonra bir altyapı maçı izledim. Baktım oyuncular secde yapmaya başladı.
Herkes, herkes, evet, evet.
Bu Salih Dursun'un hakeme kırmızı kart göstermesinden sonra bir U on beş maçında ben internette gördüm.
Birçok olay değil mi?
Çocuk hakemin elinden kartı alıp hocaya kırmızı kart gösteriyor. U on beş maçında yani.
İşte ya, çocuklar kendilerini modelliyorlar, öykünüyorlar, gibi yapmaya çalışıyorlar.
Ön, evet.
Onlar gibi olmaya çalışıyorlar. O yüzden yukarıdaki gördükleri şeyler aslında iyi örnek olması gerekiyor. Doğru örnekleri görüyorlar olması gerekiyor.
Bu yukarının görevi yani.
Evet, yani şöyle bir şey. Bir de e, biliyorsunuz yani yanlışı kopyalamak daha kolaydır. Çünkü yanlışı kopyalamak için herhangi bir emek gerektirmez, herhangi bir çaba gerektirmez.
Hı hı.
Yani e, ama doğruyu yapmak daha zordur her zaman. İnşa etmek daha zordur. O yüzden hani e, bu konuyu aslında biraz da buradan girmek gerekir ama biz bunu kendi altyapımızda özellikle bu konularda çok titiz olduğumuzu söylemek isterim. İkinci konu altyapıdan oyuncu gelmiyor konusu.
Diğer bir klişe.
Evet, gerçekten bu da önemli bir, aslında yani konuşulması gereken bir konu. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Altyapıdan oyuncu kendisi yürüyerek üst yapıya gitmiyor. Bu bir kulüp felsefesi olursa, ancak kulübün bu konuyla ilgili bir sistematiği olursa, yani en yukarıdan, yani yönetim kurulundan A takım teknik heyetine, oradan altyapıya kadar bu konuyla ilgili bir sistematiğin, bir felsefenin olması durumunda ancak bu çark işlemeye başlıyor. Yoksa altyapı yukarıya rağmen, üst yapının iradesine rağmen oraya bir oyuncu göndermesi gibi bir durum söz konusu olmaz. Böyle bir inisiyatifi yok. Ancak yukarıdaki yapının alt taraftaki oyuncuları gözlemleyip yukarıya alıp oradaki oyuncuları yukarıda zaman içerisinde orada oryantasyonunu sağlayarak, orada işleyerek, orada olgunlaşmasını bekleyerek, doğru maçlarda doğru süreleri vererek o oyuncuları A takım seviyesinde bir oyuncu haline getirmesini gerekiyor. Yani bu bize özgü bir durum değil. Yani Beşiktaş için konuşmadım bunu. Dünyada böyle. Yani en iyi altyapılar kimler? İşte Barcelona muazzam tesisleri var, La Masia falan. Yani hepsini ilk Manchester City muazzam tesisler yaptı falan.
Evet.
Yani dünyada birçok örneğe yerinde gittik, gördük. Şimdi iyi bir altyapı olabilmesi için dört temel unsur gerekiyor. İyi fiziksel koşullarınız olacak. Sahalar, işte tesisler, koşullar. Ama bunu yapabilmeniz için maddi koşullarınız yeterli. Eğer paranız varsa iyi bir saha yapabiliyorsunuz. Bunun için bir felsefik bir durum gerekmiyor aslında. İki, doğru kalifiye eğitimcilerinizin olması gerekiyor.
Yani iyi öğreticiler, iyi öğretmenleriniz olması gerekiyor.
Evet.
Üç, iyi öğrencileriniz olması gerekiyor. Kaliteli bir oyuncu grubunuz olması gerekiyor.
Kapasite.
Ama bakın bu üçünü bir yere koyuyorum. Şimdi en önemlisini söyleyeceğim. Doğru felsefeniz olması gerekiyor. Doğru o kulübün felsefesi olması gerekiyor. Yani o oyuncuyu yukarıya çıkmasıyla ilgili bir sistematiğin olması, bir yapının olması gerekiyor. Yani Türkiye'nin genelinde konuşuyorum. Yani Türkiye'de A takım teknik direktörü gelir, anahtar A takım teknik direktörüne gelir, verilir ve inisiyatif genelde o A takım teknik direktörünün artık inisiyatifi üzerinden döner. Ama hani kulüp inisiyatifinden ziyade biraz daha A takım teknik direktörü inisiyatifinde üzerinden döner. Gerçi yani e, gibi gözükür ama aslında baktığınız zaman yokmuş gibi olur.
Kulüp geleneği yoktur çünkü. Özellikle Türkiye'de. Hı hı.
Yani şimdi bu konuyla ilgili en avantajlı kulüp aslında biziz.
Evet.
Yani Beşiktaş Jimnastik Kulübü genlerinde ciddi bir altyapı e, geni olan, camiasının, taraftarlarının altyapıdan gelen oyuncuları kolay kabullendiği, istediği, görmek istediği bir aslında camiayız. Aslında bizim genlerimizde bu var. Yani kulüp özelimizde de yani şanslı bir şekilde altyapıda daha önce yöneticilik yapmış bir başkanımız var. Yani altyapının ne olduğunu bilen, altyapıya ilgi gösteren ve orada bir şeylerin olmasını isteyen bir başkanımız var. O da bizim için büyük bir şans. E Şenol Hoca gençlerle çalışmış, gençleri bir noktaya taşıma noktasında da başarılı olan bir teknik direktör. Aslında baktığın zaman ismen çok doğru bir kulüp ve yapı içerisindeyiz.
Evet.
Ama bu sene, yani özellikle bu sene bizim yani gerçekten şampiyonluğa ihtiyacımız vardı.
Evet. Bu sene o seneydi değil mi?
Yani bu sene o seneydi, evet. Yani e, biz de çok mutluyuz. Yani stat birçok zorluk çekildi. Yani özellikle başkanımız hani stadın inşası konusunda, maddi borçların belli bir noktaya getirilmesi konusunda yani çok ciddi ve emek ve çaba sarf etti. Bunları biz bizzat gözlemledik ve gördük. E, o yüzden hani bu bütün çaba içerisinde bize bir şey gerekiyordu. Bunun bu vitrine koyabilmek için bir kupa gerekiyordu. O sene de bu seneydi. Hani artık belki erken konuşmak gibi olur mu olmaz mı bilmiyorum ama herhalde biz o kupayı bu sene kaldıracağız.
Evet. Öyle gözüküyor hocam.
Öyle gözüküyor. Ee, bundan sonra daha kolay olacağına inanıyorum. Yani bundan sonra başkanımızın da Şenol Hoca'nın da bu anlamda biraz daha rahatlayacağına ve de hani gençlerin ki potansiyel oyuncularımız var. Şenol Hoca'nın arada milli maç aralarında şans verdiği veya karşılıklı istişare ederken ya işte hocam bu çocuklarla ilgili pozitif konuştuğu iyiymiş dediği. Yani artık bizim de şans, önümüzdeki sene yine şans. Neden? Bir Şampiyonlar Ligi, bir Türkiye Kupası ve bir lig olacak. Yani havuz genişleyecek.
Dolayısıyla havuz genişleyecek. Oyuncu havuzu.
Yani biz de biraz daha şanslı, biraz daha Şenol Hoca da dediğim gibi başkanımız da rahatlamış olacak ve bu çocuklara şans bulma noktasında biraz daha e, avantajlı olacaklar. O yüzden yani bu sene e, biraz zorlu seneler geçirdik biz. Herkes, yani Türkiye futbol kamuoyu bunu yakından takip etmiştir. Ama bu seneyle beraber artık bir e, her anlamda tırmanışa geçeceğimize inanıyorum.
Peki hocam, bir dinleyicimiz daha hattımızda. Alo.
Alo, merhabalar.
Merhabalar.
Ee, az önce ben e, yayında mıydım anlayamadım ama konuştum inşallah yayını geçmemiş.
Şu an şu an yok, şu an yayındasınız. Dinliyoruz. Hocamıza sorunuz varsa alalım.
Ben, tamam, ben beden eğitimi öğretmeniyim. Hocam Beşiktaş taraftarıyım.
Evet.
E, şimdi baktığımız zaman okul sporlarından, yani futbolu, spor okula indirmeden altyapıda ya da işte bu öz kaynakta bizim deyiminizle gelişim sağlamak pek mümkün değil gibi gözüküyor en azından.
Evet.
E, benim açımdan öyle. E, siz daha önce bu konuyu değindiniz mi? Ben bir on dakikadır sizi dinliyorum, bilmiyorum ama yani okul sporlarının aslında bir kurtuluş, esas kurtuluşun oradan olduğunu, yani okul sporlarında yaygınlaştırdıktan sonra sporu e, gerçek anlamda bir başarının sağlayabileceğini düşünüyorum. Bu konuda hocam ne diyor? Bunu merak ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler hocam. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Hocam e, görüş, evet, görüşlerinize çok katılıyorum.
Güzel soru.
Şimdi e, biz aslında bir herhangi bir spor branşında erken özelleşmeye karşıyız. Erken özelleşmeden kastım herhangi bir spor branşıyla çok erken yaşta buluşup sadece o sporu yapıp o sporla yani devam edilmesine karşıyız. E, oyuncuların daha erken yaşlarda ne kadar farklı spor branşlarıyla, ne kadar beden eğitimine yönelik faaliyetlerde e, bulunmasıyla daha e, sağlıklı gelişeceğine inanıyoruz. E, özelleşmenin de daha ilerleyen yaşlarda olması gerekliliğine inanıyoruz. Ama Türkiye gerçeğinde evet e, böyle bir e, dezavantajımız var. Ne yazık ki ilköğretim okullarında e, sanıyorum beden eğitimi e, dersleri şu an aşamada gözük görülmüyor. E, biz de bu, bu noktadan, e, bu sebepten dolayı e, biraz e, erken yaşlara çektik futbol eğitimimizi altyapıda. Artık yedi sekiz yaştan itibaren oyuncuları ilk öğretim seviyesinde keşfederek, arayarak, tarayarak eğitimlerine başlıyoruz. Ama kendi altyapımızda da futbol ve futbol dışı branşlarla da onları eğitmeye gayret ediyoruz. E, aslında ben yani çok e, benim e, mesleki hayatımda önemli olan bir anekdotu sizle kısaca paylaşmak isterim. E, bir Antalya'daki e, yaptığımız teknik direktör, ben o zaman Futbol Federasyonu'nda çalışıyordum. Bir teknik direktör seminerinde e, o zaman e, genç oyuncu gelişiminin başında bulunan Amerika'daki meslektaşımızı davet etmiştik ve kendisine sorular yöneltildi. O sorular da şu yöndeydi. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ndeki genç çocuklar, oyuncular e, çok atletikler, kuvvetliler, iyi sıçrıyorlar, hızlı koşabiliyorlar. Yani bu atletik beceri nereden geliyor diye çok sorular geldi. Ee, ve de beni çok etkileyen bir cevap verdi benim meslektaşım. Şöyle söyledi. Dedi ki e, Amerika Birleşik Devletleri'nde her çocuk doğar, mutlaka mahallesinde bir basketbol potası vardır. Ya garajının üstüne asılıdır ya mahallesinde vardır. Mutlaka basketbol oynar.
Küçük çocukluktan itibaren ve de bu onların sıçrama becerilerini, el göz koordinasyonlarını geliştirir. Amerika Birleşik Devletleri'nde her çocuğun mutlaka bir beyzbol eldiveni vardır. Bir tane beyzbol sopası vardır. Yoksa da yanındaki e, evindeki arkadaşının vardır. Mutlaka her çocuk beyzbol oynar Amerika Birleşik Devletleri'nde çocukluktan büyürken. O yüzden de e, o çocukların bu da dediğim gibi el ve göz koordinasyonlarını, zamanlamalarını geliştirir. Amerika Birleşik Devletleri'nde yine her çocuk Amerikan futbolu oynar. Okulun bahçesinde oynar arkadaşları da. Bu da onların çevikliğini, çabukluğunu ve kuvvetini geliştirir. Ve en sonunda Amerika Birleşik Devletleri'nde bir çocuk spor branşını seçer dedi. Ama basketbol, ama futbol, ama o yüzden futbola geldiği zaman çocuklar aslında birçok spor branşıyla uğraşmış olarak daha dolu dolu, yani birçok özelliğini, becerisini geliştirmiş olarak gelirler.
Evet.
O yüzden de bizim biraz atletik becerilerimiz buradan gelir gibi bir cevap vermişti ve beni çok etkilemişti. Belki e, hocamızın sorusuna
Bizde herhalde bir tek pratik zeka gelişiyor. Çünkü kola kutusuyla <laughs> top oynuyorduk falan.
olabilir. Ya biz aslında biliyorsunuz yani bu da bir şeydir ama biraz da doğru. Eskiden daha çok alan varken e, biz de çelik çomak oynardık.
Evet. Hı hı.
Ağaca tırmanırdık. Yani sokak, çok çocuklar sokakta daha uzun vakitler geçirirdi ve aslında fark etmeden o oyunları oynarken, misket de oynarken veya kovalamaca da oynarken, saklambaç da oynarken ister istemez birçok becerimiz gelişirdi. Ee, bu dönemde ne yazık ki bu fırsatlar biraz azaldığı için çocuklar ancak e, antrenman dediğimiz daha organize bir şekilde e, planlanmış yerlerde e, spor yapabiliyorlar. Ama doğal o anlamda yetenekleri biraz geç gelişiyor.
Peki hocam, e, araya gitmeden son sorumu sorayım da sonra araya gideceğiz. Bu e, hani Amerikan becerisi, hani soru o şekildeydi ya, Amerikanların becerisine yönelik. Türklerdeki en büyük böyle hazır genel kitleye yayabileceğiniz beceri nedir? Yani Türk oyuncuların, yani mesela Simon Kuper bir kitabında çalım meraklısı demişti Türkler için.
Evet.
Katılıyor musunuz ya da başka nedir?
Ben de benzer şekilde konuşabilirim. Ee, Türk futbolcusunun genetiğine baktığınız zaman, daha doğrusu Türk demeyeyim de Türkiye'de eğitim almış Türk futbolcusunun e, genetiğine baktığınız zaman e, topa yatkınlığı olan atletik becerileri biraz daha geriden gelen bir e, sporcuyu e, tarif edebilirim.
Hı hı.
Yani e, kuvvet anlamında veya işte diğer anlamda atletik becerilerinin geriden geldiği, biraz daha geride geliştiği ama doğal becerilerinin topa yatkınlık gibi işte e, becerilerinin biraz daha hani Allah tarafından gelen becerilerin biraz daha önde olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Ama forvet çıkaramıyoruz mesela bu beceriyle. Enteresan yani.
Yani sadece beceri gerekmediği için e,
Hocam fizik olarak da işte iki buçuk liralık sucuk yiyorlar. Ne yapacaksın yani? <laughs> Hani ekonomisi var bu işin. İki buçuk liraya sucuk alıp yiyorlar abi.
yani
Çok enteresan değil mi?
ya,
<laughs> Neyse hocam bir araya gideceğiz.
<laughs> tamam peki.
Ee, hocam en sevdiğiniz konuklarımıza sorarım onu. Yani yerli bir şarkı veya şarkıcı varsa onu da çalmak isteriz.
İnan no, öyle özellikle bir şey.
Yok şu an öyle pek. Biz hocam o zaman e, Erhan hocamıza armağan edelim bu şarkıyı. Ona göre seç lütfen. Yani <laughs> reklama gidiyoruz, dönüşte buradayız.